Merhaba. Bugün 7 Kasım 2020 ve İstanbul'dayım. Dikkat ederseniz şu anda yağış var. Şimdi tabii ki bu yağışı ortaya çıkaran koşulları ve bundan yola çıkarak yine sıcaklığı etkileyen koşullardan önemli bazılarını ele almaya çalışacağız. Şimdi değerli arkadaşlarım, dikkat ederseniz yağış var. Yağışın nedeni, yani ne demek yağış? Bağıl nemin yükselmesi, havanın doyma noktasına ulaşması ve onu aşması. Bunun tabii ki en önemli nedeni sıcaklığın düşmüş olması. Peki sıcaklık düştü, bağıl nem yükseldi ve dolayısıyla, yani bir başka ifadeyle hava doydu ve yağış meydana gelmeye başladı. Peki bu yağışın ve dolayısıyla sıcaklık düşmesinin başlıca nedenleri ne olabilir? Bir kere en başta mevsim şartları. Arkadaşlar, tabii ki sonbaharın artık ortalarındayız. Dolayısıyla güneş ışınları eğikleşti ve dolayısıyla sıcaklık düştü. Mesela bundan 3 ay önce Ağustos ayında bu saatlerde sıcaklık 30 derece civarındayken şu anda sıcaklık 12 derece civarında. Yani güneş ışınları dolayısıyla <clears throat> mevsim şartlarının bu sıcaklık düşmesinde etkisi var. Peki sıcaklığın düşüp bağıl nemin yükselmesi, havanın doyması ve yağışı oluşturmasının şu anda bir başka nedeni nedir? Arkadaşlar, dikkat ederseniz şurada biraz daha yaklaşarak göstereyim. Ağaç yaprakları kımıldamakta. Bu taraf kuzeydoğu yönü, yani Poyraz rüzgarı esiyor. Gerçekten de şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anda yüzüme soğuk bir rüzgarın estiğini hissediyorum değerli arkadaşlarım. Şimdi burada geldik Sıcaklık enlem ilişkisine. Dikkat ederseniz Türkiye bir kuzey yarımküre ülkesi. Kuzey doğudan esen, yani kutup tarafından esen Poyraz rüzgarı sıcaklığın düşmesine yol açmış. Tabii ki bu mevsim şartlarıyla da birleşince tabii ki kolayca yağış meydana gelmiş. Dolayısıyla burada enlemin de etkisinden söz etmemiz mümkün. Değerli arkadaşlarım, sıcaklıkla bağıl nem yani yağış ilişkisini ve buna bağlı olarak da sıcaklığı etkileyen mevsim koşulları dolayısıyla güneş ışınlarının gelme açısı ve aynı zamanda enlem sıcaklık ilişkisi, yani ekvator tarafından gelen rüzgarın sıcaklığı yükseltmesi, kutup tarafından gelen rüzgarınsa sıcaklığı düşürmesi efendim kurallarını burada tatbiki olarak efendim görmeye gayret ettik. Başarınıza katkı sağlamasını diliyorum.